Evet değerli arkadaşlar, bir esnafımızdayız efendim. Ablamız çok değerli Remziye ablamız.
Çok teşekkür ederim. Bize şeref verdiniz, onurlandırdınız. Biz esnaflar olarak sizin başkanımız olarak bizi ziyaret etmeniz ve bizlerle ilgilenmeniz bizi onure ediyor. Yani gerçi esnaflarımızın işi çok zor, çok zorlaştı ve bu pandemi döneminden bu yana nedense esnaflarımız bir türlü kendini toparlayamadı.
Evet.
Bu defa ne yapıyoruz? Bizim umudumuz devletimiz. Bizim umudumuz mesela yetkililer. Bunlar bizlere yardımcı olurlarsa biz esnaflar biraz hiç olmasa kendimizi düzeltmiş oluruz başkanım.
Evet, şimdi sayın ablam, şimdi değerli arkadaşlar, ablamız tuhafiyeci, Diyarbakır Tuhafiye Parfümerici Odası'na kayıtlı bir üye esnafımız. Şimdi burada belirtmek istediğimiz, biz esnaf oda başkanı olarak da aslında çok aktif faydalı olamıyoruz. Gerçi ablamız zaten biz ailece tanışıyoruz, enişteyi tanıyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Yani bu konuda diyaloglar iyidir.
Teşekkür ederim başkanım.
Sorun şurada, bizim ablamız kendi bireysel etkisi olmasaydı, eski imkanı, maddi gücü olmasaydı, iş yeri kendisi olmasaydı esnaf bitmiş.
Tabii benim gayrimenkul olayım olmasaydı bitmiştim, evet başkanım.
Bitmiş yani bu işlerini açmış burada.
Mümkün değil, yapamazdım.
Bir de en skandal şey ne biliyorsunuz arkadaşlar? KOSGEB.
Evet.
KOSGEB'le ilgili ablamız hakkıyla yerini açtı.
Açtım, evet.
Bakın bir çeker misiniz rafları? Sıfır rafları yaptı, prosedür gereği yaptı.
Evet.
Maalesef gereken yardım destek verilmedi.
Alamadım.
Ama benim daha önce belirttiğim gibi birçok KOSGEB hayaliyle, destek primle birçok esnafı üyeyi efendim mağdur ediyorlar.
Evet.
Perişan ediyorlar. Yine ablamızın en büyük avantajı ne? Kendi öz güveni dışında kendi ekonomik olarak zaten iyi olmasıdır.
Tabii, tabii. Eğer ben mesela ilk vergi levhamı aldığım zaman başkanım, levhamı aldıktan sonra KOSGEB'e müracaat ettim.
Evet. Evet ablam.
KOSGEB'te bir destek alabilmek için ilk kadın girişimci olarak müracaat ettim.
Evet.
Git gel yaptılar. Git bilmem kaç gün, git sınav bilmem vesaire, bayağı beni bir götür getir yaptılar.
Evet ablam.
Umutla bekledim. Çok umutla bekledim.
Umut veriyorlar. Yani umut.
Evet, umutla bekledim.
Evet.
Tabii ki benim bu dolapları yapmam o zamanın fiyatıyla şimdi zaten öyle değil.
Evet.
Ben 10-15 milyara yakın dolaplarımı yaptırdım.
Evet.
Umutla KOSGEB'ten bekledim. KOSGEB gelecek, gelecek, gelecek. Memur gönderdiler. Memur geldi, fotoğrafları falan çekildi. Ama maalesef alamadım KOSGEB'ten desteğimi. Eğer şayet benim, biz kadınlar biraz birikimciyiz.
Evet ablam.
Altınlarımdan olmamış olsaydı ben diğer esnafa karşı da çok mahcup olurdum.
Tabii ya. Evet.
Yani ben KOSGEB'i hiç şey yapmıyorum.
Yani ablam inan bazı girişimcileri intihara bile sürüklüyorlar.
Onaylamıyorum. Evet.
Şimdi niye biliyorsunuz arkadaşlar? Bir kadın girişimci yer açıyor, KOSGEB para verecek verecek diye etrafta borcu alıyorlar.
Evet. Allandırıp dolandırıyorlar başkanım.
He, borcu alıyorlar.
Evet.
Bir de özellikle o efendim şeyse projeciler özellikle çok hayır üretiyorlar.
Evet. Evet.
Kendi komisyonunu alıp maalesef Birçok insanı hayallerle maalesef baş başa bırakıyorlar.
Evet başkanım.
İnanın intihar eden oluyor. Ailevi sıkıntı olan bir bayan, bir kadın eşi borcu alıyor, sıkıntıya giriyor, bunalıyor.
E, şayet
Şimdi ekonomik sıkıntıdan dolayı çok büyük sorunlar yaşıyor esnaf.
şayet evet başkanım. Şayet benim mesela altınlarım olmamış olsaydı, bir birikimim olmamış olsaydı ben o esnafa nasıl öderdim bu mobilyalarımın parasını?
Evet. Aynen.
Yani dediğiniz gibi bilmiyorum. Rabbim kimseyi intihara teşvik etmesin de yani benim o birikimimden olmasaydı ben de bunalımı yaşardım.
Allah yardımcısı. Bir hafif işleri bir çeker misiniz? Bir çevir, işleri kapıyı da bir çeker misiniz?
Evet.
Şu anda efendim kamera çeken arkadaş da aslında esnaftır, konuşmuyor.
Dış taraftan. Evet. Evet.
Kendisi de KOSGEB mağduru aslında.
Evet.
Bir nevi benim özellikle hani KOSGEB'de devletin imkanları, şimdi devlet bizimdir.
Evet.
Devletimizin imkanlarını bazıları bireysel diyor.
Yo, ben devletime zaten sonsuzum. Ama yalnız bu KOSGEB devletle bağlantılı değildir. Çünkü KOSGEB'i yöneten farklı birimlerde farklı kişiler vardır.
Devlete bağlıdır aslında, bazen eksik oluyor.
Yo yo ya, altta olan mesela Ali Mehmet'in Hasan'ın oğludur, benim oğlumdur.
Hani
Oraya gitmiştir ama nasıl diyelim mesela görevini hızlandırmamıştır.
<coughs> evet.
Görevini haliyle güzel bir şekilde mesela idrak edememiştir, yapamamıştır. Ben onu orada öyle biliyorum.
Evet, evet.
Orada biliyorum.
Neyse arkadaşlar, başka dediğim bir şey varsa bunu bile çektik.
Yok, canınız sağlığı olsun. Çok teşekkür ederim şeref verdiğiniz için.
Yani evet, esnafı biz geziyoruz, esnaf perişandır.
Evet,
Biz oda başkanı olarak da herhangi bir destek de veremiyoruz.
evet,
Sadece benim kendi prensip icabı, hem gazeteciyim, araştırmacıyım.
evet, evet,
Yani sadece oda başkanlığı içinde ben zaten bütün esnafı ben geziyorum. Yani Allah yardımcı olsun.
evet. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bizi izlemeye devam edin. Abdullah Kızılay, Diyarbakır. Saygılar içinde.
Teşekkür ederim.